Holding'i tüm şirketleriyle beraber satın aldık. Ayrıca Güz markası da artık bünyemizdeki şirketlerden biri. Fakat Şekercizadeler henüz teklifimizi kabul etmedi. Özellikle Fehmi Bey oğlu Fatih Şekercizade'ye işleri devrettiğinden beri işler e, biraz zor gözüküyor.
Asıl meseleye gel Birol.
Hanımefendi, hala aynı yerde ikamet ediyorlar. Bize verdiğiniz adresi günlerce izledik. Müsaadenizle bana ihtiyacınız olursa.
Merhaba Fatih Bey. Ben Ergüler Holding sahibi Meryem Özer.
Evet.
Ee, uzun süredir İsviçre'de olduğum için sizinle tanışamadık.
Hanımefendi acelem var da bir an önce sadete gelseniz.
Ah, Şekercizade markasını satın almak istediğimi biliyorsunuz.
Ha siz şu astronomik fiyatı teklif eden firmasınız.
Evet, bu konuyla...
E, hanımefendi şu an hiç uygun bir zaman değil. E, ayrıca teklifinizle de ilgilenmiyorum.
E, bakın Fatih Bey...
Teşekkürler, iyi günler.
Sen bu konuyla ilgilenmiyor olabilirsin. Ama ben ilgileniyorum.
Ya cüzdan nerede? Ha arabaya koymuştum.
Fatih Bey merhaba.
Kimsiniz siz? İsmimi nereden biliyorsunuz?
Hanımefendi sizi görmek istiyorlar.
Ha, anlaşıldı. Hanımefendiye görüşmeyeceğimizi söylemiştim. Teşekkürler.
Hanımefendi ısrar ediyorlar. Bir taşkınlık yaşanmasını, kimseye zarar gelmesini istemiyorlar.
Bunlar kim ya?
Lütfen.
Fatih! Fa Aa! Fatih! Nereye götürüyorlar? Fatih! Geliyorum Fatih!
Hanımefendi reddedilmekten hoşlanmıyor galiba.
Hiç hoşlanmaz. Ama eminim sizi ihya edecek bir teklif sunacaktır.
Bence boşuna kürek çekiyor.
Bu kadar peşin hükümlü olmayın Fatih Bey. Hanımefendi çok ikna edicidir.
Ben de inatçı bir adamımdır beyefendi. Yani şu an bu arabadaysam korktuğumdan değil, meselenin bir an önce bitmesini istediğimden.
Emin olun bunu biz de en az sizin kadar istiyoruz.
Gelin! Peşinizdeyim oğlum! Nereye kaçacaksınız lan? Ah baba ah! Bunun altından da sen çıkarsan var ya. Ya dur lan! Bu da gitmiyor hadi be! Aa! Çekil!
Hanımefendi. Hanımefendi.
Meme!
Hanımefendi, bu aracı burada bırakamazsınız.
Bıraktım bile!
Hoş geldiniz Fatih Bey. Buyurun.
Hoş bulduğumu söyleyemeyeceğim. Bakın şöyle yapalım. Siz teklifinizi yapın, ben de reddedeyim. Çünkü acelem var. Karım gelinlikle beni bekliyor.
İşinizin bitmesini özellikle bekledim. Karınıza karşı mahcup olmanızı istemem.
Evet, gerçekten çok naziksiniz. Mevzuya gelsek?
Mevzu malum. Size marka ve piyasa değerinin çok üstünde bir teklifte bulunduk. Teklifi yaparken özellikle imtina ettim. Malum, Şekercizade çok köklü bir marka. Ama siz teklifi değerlendirirken aynı imtinada bulunmadınız.
Hanımefendi bakın. Markamızı satmak isteseydik emin olun ilk size satardık. Ama ismimize paha biçilemeyeceğini düşünüyorum. Yani Şekercizade markası babamdan bana, benden de oğluma kalacak. İzninizle teşekkürler.
Ne yapmamı istersiniz?
Biraz bekleyelim. Nasıl olsa ilk tökezlediğinde bana gelecek. Ben otele gideceğim.
Baş üstüne hanımefendi. Aracınızı hemen hazırlatıyorum.
Fatih! Fatih!
Hanımefendi bağırmayın.
Ya ne demek bağırmayın? Kocamı buraya getirdiler gördüm. Çabuk söyle kocam nerede?
Düğünden mi kaçtı?
Ben çiçekler gibiydim doğuştan.
Öldürürüm lan seni. Öldürürüm. Çabuk söyle kocam nerede?
Kocanızı tanımıyorum hanımefendi. Neden anlamıyorsunuz?
Bırak lan! Ne demek tanımıyorsun? Şekercizade, Fatih Şekercizade bütün Türkiye tanıyor. Nerede kocam?
Kendisini tanımıyorum ama neden ortadan kaybolduğu belli.
Bana bak şimdi seni var ya. Seni ne yaparım biliyor musun?
Zeynep! Ne yapıyorsun? Ne işin var burada?
Fatih!
Çek lan ellerini karımın üstünden.
Asıl karınız ellerini çeksin benim üzerimden.
İyi misin?
İyiyim, sen iyi misin?
Bir şey yapmadılar değil mi sana?
Yok canım, sıkıyorsa yapsınlar.
Tamam hadi gidiyoruz hadi.
Tamam pardon, öyle şey falan yok. Sıkıntı yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.